Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olympus Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.
Kaşar peynirli ıspanaklı sandal sefası yapıyoruz sevgili izleyenler. Malzemelerimiz dört adet kabak, beş yüz gram ıspanak, iki yüz gram kuzu eti, iki adet kuru soğan, iki diş sarımsak, üç adet domates, üç adet biber, yarım çay bardağı sıvı yağ, yüz gram kaşar peyniri, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı karabiber ve pul biber kullanacağız ıspanaklı sandal sefamız için.
Evet. Şimdi güzel bir ıspanaklı sandal sefası yapmak için sevgili izleyicilerimiz, şöyle suyumuzu koymuştuk ocağa. Yavaş yavaş suyumuz kaynıyor gördüğünüz gibi.
Evet.
Ondan sonra kabaklarımızı şöyle ortadan ikiye ayırıyoruz. Direktmen ne yapıyoruz?
Suyumuzun içine.
Suyumuzun içine atıyoruz.
Haşlanmak üzere suyumuzun içine atıyoruz.
Aynen öyle. Şöyle sevgili izleyicilerimiz güzelce beş adet. Biz dört diye yazmıştık. Şöyle arkadaşlarımız da yesin diye beş adet yaptık. Biraz fazla olsun. Şöyle.
Tabii bol olsun.
Aynen öyle. Gördüğünüz gibi şöyle. Kabakları direktmen suyumuzu içine ilave yaptık ve yavaş yavaş kavrulsun.
Evet, kabaklar güzel kabaklar.
İçi...
Sevda acısına bile iyi gelen kabaklar. Öyle değil mi?
Evet, e, aynen öyle. Kabakları güzelce bir haşlamaya koyduk sevgili izleyicilerimiz. O haşlanırken tekrardan tenceremizi ocağa koyuyoruz. Şöyle içine az bir şey sıvı yağımızı ilave yapıyoruz. Ondan sonra sevgili izleyicilerimiz etimizi, şöyle kuzu etimizi ayrı bir tenceremizde gördüğünüz gibi ilave ediyoruz ve güzelce bir karıştırıyoruz. Şunu şöyle senin yanına alalım.
Tamam. Kapağı açık kalsın mı kabakların yoksa kapatalım mı?
Şununla bir işimiz yok. Kapatabiliriz. Bir şey olmaz.
Yarım kapatalım.
Evet, tabii kapatabiliriz.
Hem güzel bir şekilde bir an önce ne olsun? Güzel güzel haşlansın. Bir yandan haşlanırken diğer tenceremizde de bakın şöyle kuzu kuşbaşı etimizi de biraz yağlı olacak. Zaten e, kuzu eti özünde de yağlı.
Evet, şu yağ var. Evet.
Onu da güzel bir kavuracağız. Kuzu etli kabak sandal e, sefamızı yapacağız inşallah.
Evet, şöyle diğer tenceremizde sevgili izleyiciler, üç tane tencere bir yemeğimiz için kullanıyoruz.
Evet.
Diğer tenceremizde tekrardan ocağa koyduk gördüğünüz gibi. Onun içine de tekrardan şöyle az bir şey yağımızdan ilave yapıyoruz. Ve şöyle dördüncü tenceremize de bir su koymuştuk. Şunu sizin yanınıza vereceğim.
Evet. Tamam. Soğuk su mu bu?
Haşlandık, evet, haşlandıktan sonra onun içine alacağız.
Tamam. Kabaklarımızı soğutmak için kullanacağız.
Aynen öyle.
Tamam.
Şöyle ilk önce ne yapıyoruz? Ispanağımız için soğanımızı doğrayalım sevgili izleyicilerimiz.
Evet. İç malzemeyi hazırlıyoruz şimdi.
İç malzememizi hazırlayacağız.
Harika.
Şöyle etlerimiz bir yandan yavaş yavaş pişsin, kavrulurken biz de Şöyle ne yapıyoruz? Soğanlarımızı bir doğrayalım. Çok güzel, çok farklı bir yemek oluyor. Siz de aynısını yapın sevgili izleyicilerimiz. Şöyle. Sevgili izleyicilerimiz, eğer elinizin altında kuzu eti yoksa, normal kırmızı et yoksa siz tavuk eti de kullanabilirsiniz. Biliyorsunuz biz sürekli ne yapıyoruz? Burada yemeklerimizi yaparken bunları alternatifini de size sunuyoruz ki size kesinlikle bir zorluk çıkarmıyoruz. Yani illa yok şu olmasa bu yemek olmaz diye bir şey yok. Ve siz tavuk eti de kullanabilirsiniz.
Evet. Usta, e, aklıma gelmişken çok bugün denk geldi böyle kitapla ilgili de. Şunu da söyleyelim. E, biz zaten buradan veriyoruz. Yine sitelerden de takip edebilirler yemekleri.
Tabii aynen öyle.
Öyle değil mi?
Evet, yemek sitemize.
şef abdullah usta nokta com adresinden de e, yemekleri takip edebilirsiniz. Abdullah Usta'nın kendi özel sayfası. Bunu da hatırlatalım.
Evet sevgili izleyicilerimiz, e, ben de Ayşegül Hanım'ın kendi internet sitemiz var. Ayşegül Hanım'ın kendince e, güzel şiirleri var. Benim de yemeklerim var. Bizi internet sitesinde de takip edebilirsin bu yemeklerimizi.
Evet. Kitap hazır olana kadar en azından oradan da takip edebilirler. Bunu da hatırlatalım bir daha.
Evet, aynen öyle.
Ve kabaklarımız şu an haşlanmaya başladı. Çok eritmeyeceğiz değil mi usta?
Yok, şöyle onu nasıl yapacaksın?
Biraz daha.
Şöyle e, bir tanesini kaldıracaksın. Şöyle Ayşegül Hanım.
Tamam.
Şöyle bakacaksın. Bu hemen hemen oldu.
Herhalde. Tamam.
Şimdi sütü ekmek soğuk suyun içine ve kaşıkla alacağız.
Alalım mı şimdi yavaş yavaş?
Tabii.
Tamam.
Şöyle baktığın zaman hemen hemen olmuş.
Tamam. O zaman çok eritmiyoruz dedik zaten. Şöyle alıp hemen soğuk suya bırakalım.
Yok, fazla erimeyecek.
Hem vakitten kazanalım, öyle değil mi?
Aynen öyle.
Hem de hemen yemeğimiz güzel bir şekilde hazırlansın. Evet.
Evet sevgili izleyicilerimiz, yavaş yavaş kabaklarımızı haşladık ve kenara aldık. Kabaklarımız haşlandıktan sonra diğer tenceremize biz ne yapmıştık? Diğer tenceremize kuzu etlerimizi koyduk. Kavurmaya devam ettik. Ondan sonra soğanlarımızı ilave yaptık. Ve kavurmaya devam ediyoruz. Ve üçüncü tenceremize de ıspanaklarımızı bir yandan şöyle doğruyoruz. Bir yandan içine ilave yapıyoruz. Biliyorsunuz ıspanaklar pişmeden önce biraz kabarık oluyor. Onlar yavaş yavaş söndükçe biz ne yapıyoruz? İlave yapıyoruz. Şöyle bütün ıspanaklarımızı güzelce bir doğruyoruz. Gördüğünüz gibi ne yapacağız? İçine ilave yapacağız.
Evet, bütün kab- Tamam. Şimdi kabakları aldık. Şöyle suyumuzu da alalım kenara. Kabaklarımızı aldık sevgili izleyenler. Bakın soğuk suyun içine aldık. Hemen ne yapacağız? Onları güzel soğutacağız. Şimdi kuzu etimizi yine e, ateşimizde ne yapıyoruz? Ocağımızda güzel pişiriyoruz. Soğanlarımızı doğradık. Yağımızı da ilave ettik.
Evet.
Güzel kavurduktan sonra etlerle beraber. Evet. Zaten kuzu eti biraz yumuşak olduğu için e, pişmek, pişirmekte zorlanmayacaksınız.
Aynen öyle. Çok fazla zorlamayacaklar.
Hemen kendini bulacaktır.
Aslında etle şu ıspanağı yer değiştirsek daha şey olur. Hı hı.
Öyle mi yapalım? Tamam. O zaman şöyle yapalım.
Şunu, heh. Tamam.
Ispanağı da şöyle alalım.
Heh, diğer ocağımızı kapatalım.
Tamam.
Şunları ben size vereyim. Siz bunları yavaş yavaş kavururken ben de şöyle kabakları ayarlayacağım. Heh.
Yağ eğer azsa biraz daha yağ ilave edebiliriz.
Evet, ıspanağı her gördüğümde Taner Bey aklıma geliyor.
Suyunu bırakın.
Taner Yüncüoğlu.
Evet.
Buradan da sevgiler gönderelim kendisine. Ee, o da çok duyarlı bir sanatçımız biliyorsun. Taner, Taner abi diyorum artık. Gerçekten bir abi gibi çok samimi ve hakikaten içten bir insan.
<laughs> Yıllar değiştirmemiş Taner abi.
Ee, kesinlikle öyle.
Evet.
Bu son yaşanan olaylardan o da etkilenmiş olacak ki Arakan'la ilgili çok güzel bir eser yapmış. Bu kötülüğü insanlar için var edildi. Bu da bizi az da olsa bir nebze de olsa ne yapıyor tabii ki? Teskin ediyor. İçimizi rahatlatıyor en azından.
İnsanların, e, Ayşegül Hanım şöyle bir şey var. İnsanların yaşam hakkını hiç kimse onları elinde alamaz.
Tabii ki.
Yaşam hakkı şu anda insanların elinde yaşam hakkı alınıyor yani.
Tabii ki.
Yani düşün yani senin yaşam hakkın elinde alınıyor. Hani yok böyle bir şey. Hadi tamam da Peygamber Aleyhisselam savaşa giderken bile ne diyor? Diyor ki kesinlikle diyor o savaşa gittiğin yerine diyor bahçesine bile zarar vermeyeceksin. Biz diyor bir peygamberin ümmetiyiz yani.
Tabii. Tabii.
Yani biz bunlara nasıl sessiz ve duyarsız kalabiliriz? Ee, hakikaten de kalınıyormuş demek Türkiye'de bazı kişiler hiç sesi soluğu çıkmıyor. Oysa ki bir ağaç için neler yaptık e, biliyorsun Türkiye'de.
Herkes, herkes, tabii herkes her şeyin farkında usta. Herkes her şeyin farkında.
Biberlerden de şöyle bir doğrayayım. Onları da içine ilave yapacağım. Kavrulmaya devam edecek. Bunlar iyice içinde erimesi lazım. Şöyle hatta biraz şöyle ıspanağımızı içine atabiliriz.
Evet, biberlerimizi çok güzel.
Şöyle renk versin diye sevgilicilerimiz şöyle etimizin içine de aynı şekilde ilave ettikten sonra şöyle ben iki adet domatesimizi de alalım. Gördüğünüz gibi domatesimizi ne yapalım? Şöyle bir onu da küçük küçük doğrayacağız. Şöyle
Evet, kuzu etlerimiz de güzel bir şekilde şu an pişiyor. Biz her zaman dediğimiz gibi usta kuzu eti yaptık. Siz isterseniz kıyma, tavuk, sebze renklendirebilirsiniz.
kıyma, tavuk evet kullanabilir.
Şeki, daha farklı şeyler kullanabilirsiniz. Ama bu şekliyle de çok lezzetli olacak. İmkanınız varsa inşallah bunu bu şekilde deneyin.
Aynen öyle. Çok güzel oluyor. Bol vitaminli oluyor Ayşegül Hanım.
Tabii.
Gördüğünüz gibi.
Usta ama kabak, ıspanak, yani ne kadar güzel et, daha nasıl vitaminli olmasın, tam bir vitamin deposu. Hele ki çocuklarımıza yedirebilirsek, varsa yoksa onlar zaten biliyorsunuz. Yaşantımızda, kazancımızda, aldığımız nefeste artık belli bir zamandan sonra onlar hayatımıza giriyorlar ve her şey onlar için. Ee, ama şunu da ihmal etmeyelim bence. Onlar için yaşarken de kendimizi, evet her şey onlar için gerçekten.
Kurduğumuz, diyorsun ki kurduğumuz hayaller bile onlar için diyorsun değil mi? <laughs> Evet.
Ama usta biz biraz aşırıya kaçırıyoruz bazen, biliyor musun? Kendimizi unutuyoruz. Kendimizi o kadar arka plana atıyoruz ki bazen bu e, cebelleşme içinde biz bile işin altından kalkamıyoruz. Bu kadar da yapmayalım.
Evet. Aynen öyle oluyor.
Evet.
Şöyle biraz da domateslerimizi, sevgili ıspanağımızın içine iki adet domates doğradık. Sadece birazını da şöyle etimizin içine ilave yapıyoruz. Güzelce kavurmaya devam edeceğiz.
Evet.
Çok güzel bir yemek, farklı bir yemek oluyor sevgili izleyicilerimiz. Siz de mutlaka yapın, deneyin. Şöyle ıspanağımızı.
Evet.
Evet, şöyle güzelce o zaman ben de baharatını ayarlayayım. Sevgili izleyicilerimiz, bir yandan etimiz, bir yandan ıspanağımız kavrulmaya devam ediyor. Onlar kavrulurken biz de ne yapalım? Şöyle bir tuzunu ayarlayalım. Baharat çeşitlerini ayarlayalım. Şöyle ikisine orantılı bir şekilde ayarlarsak çok fazla tuz vermeyelim, biliyorsunuz. Tuz sağlığımız için de iyi olmadığı için fazla tuz kullanmayalım.
Evet.
Çok hafif biraz karabiberimizi içine ilave yapıyoruz.
Karabiber.
Ve şöyle sadece etimizin içine az bir şey kekik ilave yaptıktan sonra sevgili izleyicilerimiz güzelce bir karıştırmaya devam ediyoruz. Evet.
Tuz, karabiber, pul biber hepsi kararında.
Pul biber. Evet. Çok fazla e, her şeyin fazlası zarar olduğu gibi e, malzeme baharatın da fazlasını e, zarardır.
Çok olmasın. Muhakkak ki.
Şunu atayım, bunu atayım, o e, ekstradan bir tat ve lezzet vermeyecektir. Onun için ne kadar az ve öz kullanırsa e, sebzenizin veyahut da etinizin o kendine has tadını bozmamış olursunuz sevgili izleyicilerimiz.
Evet.
Ispanağımız hemen hemen yeterli Ayşegül Hanım.
Tamam. Hemen zaten pişiyor.
Evet.
Şöyle aldık kenara. Ispanağın içine bir daha hatırlatalım sevgili izleyenler. Bakın soğan, biber ve domates de ilave ettik. Bir iki diş de sarımsak ve baharatlar. Tuz, çok az karabiber ve pul biber.
Aynen öyle. Şöyle sevgili izleyicilerimiz ıspanağımızı güzelce bir hazırlamıştık.
Şöyle etimi ben önüme alayım.
Şöyle kaşığımızın yardımıyla ıspanağımızı alıyoruz. Şöyle direktmen şöyle kabağımızın içine ilave yapıyoruz. Eğer siz sevgili izleyicilerimiz kabağı sevmiyorsanız direktmen ne yapacaksınız? Kabak kullanmayıp ıspanağınızı direktmen tepsinin altına ilave edip onun üzerine de etlerinizi koyabilirsiniz. Kabağı da seviyorsanız aynı bu şekilde yaparsınız.
Ama kabağı sevsinler usta.
Evet.
Geçen gün bahsettik bak, biliyorsun kabak çok faydalı bir bitki. Ee, bol lifli, ayrıca bağırsakları tembel olanların bağırsaklarını harekete geçiriyor ee, ve çok yenmesi gereken bir sebze. Bedeni temizliyor, sinirleri yatıştırıyor. Besin değerinin kaybolmaması için aynen bizim yaptığımız gibi hem suda haşlayabilirler hem buğuda, buharda biliyorsun.
Evet.
Böyle o benmari usulü diyorlar ya. Altta kaynar su, üstte böyle kabakları ince ince doğrayıp yine harika bir şekilde pişirebilirler.
E, çiğ olarak da rendeleyip salatalara ilave edebilirsiniz. Ve ne demiştik? Demiştik ki e, idrar söktürür, böbrek mesane iltihaplarına iyi gelir, prostattan doğan şikayetleri giderir, sevda hastalığına <laughs> iyi geliyordu. E, aşk acısı çekenler bol bol yesinler inşallah, bu acıları geçecek. Yüksek tansiyonu düşürüyor, mide ve bağırsaklara iyi geliyor e, ve kan yapıyor. Bakın çekirdeği yendiğin zaman da öksürüğü kesiyor, göğsü yumuşatıyor. Harika bir sebze. Başlı başına bir e, tabip gibi, öyle değil mi?
Aynen öyle. <laughs> Evet.
Doktor gibi.
<laughs> Başlı başına bir vitamin deposu diyorsun.
Evet.
Tam da bu bütün bahsettikleri hepsi de bizim İsmail'de gerçekleşmişti biliyorsun. <laughs> İsmail, <laughs> İsmail e, aşk acısı çekiyor ama arabanın aşk acısını çekiyor. O zaman İsmail bol bol tüketmesi lazım. Bu bütün yemeği İsmail'e vereceğiz sevgili yönetmenimize.
Ya araba sevdası öyle mi? Öyle bir roman vardı biliyorsun.
Tehdit mi ediyormuş? Şöyle.
Evet, kuzu etlerimiz de şu an hemen hemen hazır.
Kalan ıspanağımıza sevgili izleyicilerimiz şöyle dökmeyeceğiz. Şöyle bir kenara alalım bakalım sonradan bundan ne yapabiliriz? Şöyle alalım. Gördüğünüz gibi ıspanağı kesinlikle hiçbir malzememizi çöpe atmıyoruz, israf yapmıyoruz. Farklı şeylerde de değerlendirebiliriz. Zaten kavrulmuş. İçinde de et falan olmadığından dolayı salata olarak da değerlendirebiliriz şöyle. Evet. Şunu şöyle kenara alsak. Kenarda beklesin.
Doldurduk. Etimizi de kapatalım istersen usta, o da hazır oldu.
Etimiz iyi pişti mi Ayşegül Hanım?
Pişti. Çok güzel bakın. Zaten kendini de belli ediyor.
Evet.
Sebzeler de gayet güzel böyle iyice özdeşleşti birbiriyle.
O zaman üzerine siz ilave yapın.
Tamam, öyle yapalım.
İsterse yavaş yavaş üzerine ilave yapın.
Evet. Kırmızı etin de faydaları çok biliyorsunuz. Gerçi ülkemizde e, maddi imkansızlıklardan dolayı bazı evlerde az tüketilse de yine Türk mutfağının vazgeçilmez bir lezzeti, öyle değil mi?
Bir lezzeti aynen öyle.
Ee, hani bir de hep böyle diyorlar ya usta, kırmızı et fazla yemeyelim, sağlığa zararlıdır. Öyle bir şey yok. Tabii ki aşırı tüketmemek kaydıyla e, protein deposu biliyorsunuz yine kansızlığa iyi geliyor ve e, unutkanlığa, her zaman derler ya B on iki vitamini rahatsızlığınız varsa kırmızı et yiyin, kemiklere de iyi geliyor.
Aslında kırmızı eti e, nasıl çok fazla e, yağlı bir şekilde yemesek sıkıntı yapmaz yani.
Tabii çok yağlı yemeyeceğiz. Hı hı.
Çok fazla yağlı yediğimiz zaman mutlaka rahatsız edecektir.
Hani de, e, yani her şeyi böyle sadece sürekli tüketmeyelim ve hiç de kesmeyelim hayatımızdan. Yani ya e, sürekli yemeyelim veya hiç yememezlik de yapmayalım.
Evet, aynen.
Evet. Şöyle harika bir bakın sandallar hazırlıyoruz sizlere kabaktan.
Evet. Gör.
Altta kabak, üstte ıspanak, bir üstüne de kuzu eti.
Kuzu eti şöyle ne yapalım? Üzerine de sevgili izleyicilerimiz kaşar peynirimizi gördüğünüz gibi şöyle ilave yapıyoruz. Hafif, pratik, çok güzel bir yemek oluyor. Siz de aynısını yapın, uygulayın sevgili izleyicilerimiz. Gördüğünüz gibi.
Evet. Şöyle her tarafına ne yapalım? Doldurmaya çalışalım.
Sevgili İsmail'im ne, ne yapıyormuş? Aşk acısı çekiyormuş değil mi? Ona bol bol kabak yapacağız.
Evet. Tabii takılıyoruz İsmail'e değil mi usta?
Evet ya İsmail, evet.
O bizim gerçekten e, çok değerli bir kardeşimiz. Buradaki bütün kardeşlerimiz gibi.
Evet, çok seviyor İsmail ya. Burada bazen evet espri takılıyoruz. Her zaman da takılmaya devam edeceğiz. Ee, şey <laughs>
Hiçbir güç bizi susturamaz. <laughs>
şeye geldim ben, e, arabayı parka çektim Ayşegül Hanım. Baktım kapının önünde duruyor. Mahsus şöyle bir arabasına yaklaştım. Şimdi orada bizim sesçi arkadaşlar vardı. Bana vur vur diyorlar. İsmail baktım rengi değişti, dedim yok yok ben İsmail'e kıyamam dedim. Nasıl arabasına dokunabilirim dedim. Evet şöyle sevgili izleyicilerimiz gördüğünüz gibi güzelce ne yaptık? Alta ıspanağımızı koyduk. Onun üzerine kuzu etlerimizi koyduk. Kuzu şöyle kuzu etlerimizin üzerine ne yapıyoruz? Şöyle bolca kaşar peyniri ilave yapıyoruz.
Evet.
Şöyle kaşar peynirlerimizi de üzerine ilave yaptıktan sonra evet şöyle şu anda yemeğimiz hazır sevgili izleyicilerimiz. Altına şöyle soğuk suyumuzdan çok fazla olmayacak şekilde suyumuzu da ilave yaptık. Yani yaklaşık iki, e, bir, bir buçuk su bardağı kadar suyumuzu koyduk. Şu anda yemeğimiz hazır sevgili izleyicilerimiz. Ne yapacağız? Direktmen yemeğimizi fırına atacağız. Fırında yüz yetmiş derece bir yarım saat e, güzelce bir pişsin. Ondan sonra alacağız. Şöyle hatta ne yapabiliriz?
Evet.
Şöyle aralarına daha güzel bir görüntü olsun diye birkaç tane domates şöyle dilimleyip de atabiliriz sevgili izleyicilerimiz. Biliyorsunuz domates
Tabii fırında da onlar güzel böyle pişecek.
çok güzel bir lezzet verecek. Şöyle gördüğünüz gibi sevgili izleyicilerimiz, iki tane de biber alalım. Bazen elim acı bibere gidiyor ama atmayacağım onları.
<laughs> Aman usta.
Şöyle biberlerimizi de
Çektiğimiz acılar yeter, bir de içimizi sen yakma.
evet Şöyle kenarlarında gelecek şekilde sevgili izleyicilerimiz ne yapıyoruz? Biraz da biber attıktan sonra ve direktmen fırına atabiliriz.
Çok güzel kabak e, sefamız, sandal sefamız daha doğrusu harika bir şekilde hazırladık ve şimdi fırına gönderiyoruz.
Sandal sefamız.
Şöyle güzel bir pişsin, sonrasında inşallah alacağız ve hep beraber bizler burada, sizler de evlerinize afiyetle yiyeceksiniz.
Evet. Şöyle bir yüz yetmiş derece ayarlayalım ve yavaş yavaş pişsin.
Evet. Zaten malzemelerimiz pişmişti. Ee, güzel bir şekilde peynirlerimiz eriyecek.
Evet.
Zaten manzarayı ise göstereceğiz sonra.
Evet.
Sandal sefası da nar gibi kızarmış.
Biraz fazla kızartıyorsunuz yemeğinizi. Şöyle güzelce aralarına ne yapıyoruz sevgili izleyicilerimiz?
Evet.
Domateslerimizden daha güzel bir görüntü versin diye koyabilirsiniz. Kenarlarına süsleme yapalım. Şöyle.
Evet. Maydanoz da kullanalım. Şöyle.
Evet. Şöyle kenarlarından tekrar ne yapıyoruz? Biraz da maydanozumuzla da şöyle güzel süslemeler yapabiliriz. Yemeğimiz hazır şu anda.
Dualarımız sizlerle tabii ki. Temennimiz her zaman olduğu gibi acılardan uzak, sağlıkla, sıhhatle inşallah güzel bir şekilde bir e, güzel günler, yaşam, bir yaşam diliyoruz tabii ki.
Evet, güzel bir günün sonuna geldik. Sevgili izleyicilerimiz, aslında bitmesini istemediğimiz e, Allah-u Teala yine diyoruz dualarınızı kabulü e, dileğiyle herkese hayırlı akşamlar diliyoruz. Yarın görüşmek dileğiyle iyi akşamlar.
Evet, hepinize iyi akşamlar.